Sevgili izleyenlerim, bugün saat şu an sekiz buçuk mu? dokuza doğruyuz.
dokuza geliyor.
dokuza geliyoruz. Ee, Bayburt turuna çıktık bugün. Bayburt'u turlayacağız. Bir bakalım güzergahımız neresi? Öncelikle, öncelikle e, yanımdaki misafirimi size ben tanıtım. Ee, eski Ankara Dernek Başkanımız e, Özdemir Yakut ve derneğimizde çok güzel faaliyetler yapmıştı. Şimdi ise, şimdi ise kendini çeşmelere adadı. Çeşme yaptırıyor Bayburt'ta her bir köşesinde. Bakalım bugün çeşmelerimizi tura çıkacağız.
Çeşmeci dede ağzıma koydular. Çeşmeci dede.
Çeşmeci dede mi dediler. Şimdi ben kendisini kendisini şöyle tanıtmak istiyorum ama kendi ağzıyla, kendi lisanıyla Özdemir Yakut kimdir? Ee, onu söyleyeyim ama e, çeşmenin ismini bir vereyim. Neredeyiz biz? Balkaynak köyünün altındayız. Balkaynak.
Bayburt'ta otuz kilometre.
Bayburt'ta otuz kilometre. Ee, ismini ne koydun abi sen çeşmenin?
İsmi Yukarı Loru oğlum Tunç Murat Yakut hayrına.
Evet.
Rahmetli oğlum bir sene önce vefat eden oğlumun adına yaptırdım burayı. Allah nur içinde yatsın. Cenab-ı Allah inşallah hayırlarımızı kabul eder, yerine ulaştırır.
İnşallah.
Ben Özdemir Yakut. bin dokuz yüz elli dört yılında, evet, bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elli dört yılında Bayburt'un Yukarı Loru köyünde,
He, buraya gelin. Abi al abi. Ha, sen kamera arkasına geçin bir bakın kamerama. Abi mikrofonu yakın tut.
yeni ismi Beşpınar köyünde doğdum. bin dokuz yüz altmış altıda buradan göç ettim. Ee, uzun süre Bayburt'a gelmedim. doksan dört yılında derneğe başladığımda Bayburt'u ve Bayburtlu'yu tanıdım. Ve ben bu toprakların çocuğuyum. Onun için de bir şey yapmak istiyorsam buraya yaptığımdan çok mutlu oluyorum. Dilerim insanlar doğduğu yerleri hiçbir zaman unutmazlar. Ee, doğduğu yerleri unutmazlar. Doğduğu, doyduğu yerlerde de tabii ki orada ikamet ediyorlar. En güzel şey Bayburt'ta olmak. Benim ablamın çok güzel bir dörtlüğü vardır. Diyor ki, Bayburt kadar güzel bir yer olmaz. seksen dört yaşında ablam bugün e, çıkalı bin dokuz yüz altmış üçte çıktı. Ve bugüne kadar da Bayburt'un hayranı hiçbir zaman unutmadı. Ben hepinize saygılar sunuyorum.
Sevgili izleyenlerim, Bayburt'ta olur da şair, şair olmaz olur mu? Şimdi bu vesileyle Özdemir abimizin gerçekten e, evlat kaybı çok ağır. Allah kimseye evlat kaybı, evlat acısı vermesin. Ee, Özdemir abi zaten Bayburt aşığı bir insandı. Ee, Çeşmeci dede mi dediler sana, ad, adıyı koydular.
Evet, adımı çeşmeyi de koydum.
Çeşmeci dede koymuşlar. Yerinde de olmuş çünkü çeşmeleri şimdi gezeceğiz. Ee, Beşpınar'a doğru gideceğiz. İnşallah Püşke'nin çeşmesine çıkacağız. Efendim, Demirözü,
Demirözü, Püşke, Püşke, Beşpınar, Kalecik.
Kalecik, oraları ne yapacağız?
İnşallah.
Turlayacağız.
İnşallah.
Şimdi ben çeşme hakkında, buranın hakkında bir bilgi alayım ben senden. Özdemir abi, mikrofonu sana vereyim. Çeşmemizi yapmışız, fevkalade olmuş. Suyunu nereden getirdik?
Suyu karşı dağdan.
Mikrofonu sen al abi.
Evet. Karşı dağın tam yamacından.
He.
Karşı dağın tam yamacında. O taşların altından bak orada meşelik var.
Yamacından gel.
Meşeliğin oradan buraya indirdik suyu. Aşağı yukarı bir kilometreden fazla.
Kaç?
Bir kilometreden fazla.
Abi ne biri? Dünya yol orası.
Bak meşelik, karşı meşelikten.
Abi üst ta abi orası en az iki kilometre.
Meşelikten evet. İki kilometreden buraya indirdik suyu.
İki kilometre var.
Su yaptığımız çeşmeler, benim yaptığım çeşmeler hepsi göze çeşmesi.
İki kilometre.
Şey çeşmesi yok yani. E, e, şeyler var ya, köy suları var ya.
He.
Köy suları değil yani.
Ha. Yeni kaynak.
Yani kaynaklar hepsi. Hepsi göze kaynağı.
Hepsi kaynak.
Devamlı akacak yani. Musluk kapanmayacak.
Evet.
O şekilde yaptık. Şimdi burası
Ee, sevgili izleyenlerim, su zaman zaman kesilmesi henüz
çünkü Kaptaş'a Kaptaş'a havadarlık koymamış.
he. Şimdi bu daha ye- yeni yapıldı.
Tabii. Kaptaş'ın havadarlığı koymadığı için su böyle bazen kesik kesik atıyor, bazen atıyor öyle.
Tamamlanacak inşallah. He. Şimdi şöyle etrafı bir çevireyim. Buraya güzel çocuk parkı da yapılacak. Ben çevireyim şöyle kamerayı.
Günaydın, günaydın.
Şöyle kamerayı çevireyim, etrafını da bir görelim buranın. Şimdi buraya bir çocuk parkı, buranın önünün asfaltı güzel, asfalttan içeriye giriş e, kısmı yapıldığında çok fevkalade bir şey olacak inşallah.
Bahattin Bey'le beraberiz.
E, Bayburt Gümüşhane Karayolu üzerinde dört dörtlük, dört dörtlük bir çeşme olacak.
Şimdi
E, Rabbim hayrını kabul etsin.
tamam, yetişmeye çalışacağım.
Bir çocuk parkı da buraya yapılacakmış.
Tamam.
İl Özel İdaremiz efendim buraya destek çıkacakmış. Onu da şey yaptık. Ben İl Özel İdaremize teşekkür ediyorum böyle güzel çalışmalara ne yaptığı için, imza attığı için. Ee, çeşme su hayattır. Çeşme hayattır. Ve Bayburtlara da bu yakışıyor. Ee, dediğimiz gibi buranın parkı, efendim şu önünün asfaltı düzlenmesi tavsiyesi bittikten sonra buraya da bir park. Efendim ben şimdi kaynağı da size suyun nereden geldiğini göstermek istiyorum şöyle.
Karşı ormanlık alan.
Evet. Karşı ormanlık alandan su buraya ta üstten geliyor. Buraya en az iki kilometre çok çok rahat. Çok rahat. Ee, su çok güzel bir su. Tatlı bir su. Ee, şöyle yakından da gösterim ben. Yeni tamamlanmış. Evet. Rabbim hayrını kabul etsin. Hayrını kabul etsin. Güzel çalışmalar dediğim gibi çeşme, bu tür şeyler. Buraya çocuk parkıydı. Tevsiyesi falan yapıldıktan sonra e, dört dörtlük bir çeşme alan olur. Gelen Müslümanlar da, yoldan geçen insanlar da oradan bir bardak su içer de vay Allah razı olsun bu çeşmeyi yaptırandan efendim hayrını kabul etsin derse ne mutlu bizlere. Evet, Balkaynak köyü de işte tam da burada. Evet. Abi hiç ekleyecek bir şeyin var mı?
Selamlar.
Peki. Aleyküm selam.